Herkese selamlar dostlar. Sıfırdan Altar Asas 55. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi video başlamadan önce böyle bir giriş yaptım. Uzun süredir böyle giriş yaparak video açmıyordum. Genelde bölüm bölüm paylaştığım için bir bölümün bitimini diğerinde hemen başlatıyordum. Dizi tadında gidiyordu. Bu sefer duyuru yapmamın sebebi bir çekiliş var. Bundan 1-2 bölüm önce Barış abim var. O da serinin başından beri beni takip eden kişilerden biri. Çok severim. Muhabbetimiz, sohbetimiz de oldu aramızda. 2 tane 400 KC dağıtmak istiyorum takipçilerine demişti. Şimdi o çekilişi yapacağız arkadaşlar. Sponsoru Barış abi, yani ona teşekkür ediyoruz buradan. 5 tane de arkadaşlar 10 liralık site bakiyesinde ben kendim ekliyorum. Yani toplamda 7 kazanan olacak. 2 kişiye 400 KC, 5 kişiye de 10'ar liralık site bakiyesi dağıtacağız. Katılım şartları basit. Hemen ona geçeceğim. Ama Barış abinin şu an uğraştığı işle alakalı da size bir hemen tanıtım kısaca yapmak istiyorum arkadaşlar. Ekranda şu an görmüş olduğunuz hizmetlerin hepsinin satışını, temsilciliğini yapıyor kendisi. Siz de eğer ekranda gördüğünüz bu markalardan, sağlayıcılardan bir şey satın almak, bir şey yapmak istiyorsanız Barış abinin Instagram adresini aşağı yazacağım. Ona ulaşabilirsiniz. Size çok güzel bir şekilde yardımcı da olacaktır. İndirimler de sağlayacaktır. Şimdi katılım şartlarına geçiyoruz arkadaşlar. Katılım şartımız, bu videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. YouTube ve Twitch adreslerimi takip ediyorsunuz. Yani abone oluyorsunuz. YouTube'da zaten şu an izliyorsunuz. Twitch adresim de hemen yine yukarıya yazacağım linkini. Oradan Twitch adresime de abone olabilirsiniz. Ve son olarak yorumlar kısmında arkadaşlar yorumunuzu yazdıktan sonra sonuna kare TG TG, yani tek geldim teklerimin kısaltması, kare TG TG yazıyorsunuz ki çekilişi yaptığımız zaman o TG TG yazan arkadaşları baz alarak yapacağız. Ve size hangi sosyal medya adresinizden ulaşmamı istiyorsanız, atıyorum eline sağlık, video güzel olmuş, kare TG TG, sonuna da Instagram işte Fatih Peri 44 veya mail şu veya Facebook şu. Size nereden ulaşmamı istiyorsanız arkadaşlar onu lütfen yorumun en sonuna ekleyin. Bu kadar katılım şartları. Katılım şartlarının hepsini yerine getiren her arkadaş çekilişe hak kazanacak. Bir hafta içerisinde de çekiliş sonuçlarını hemen açıklayacağız. Yine eskiden olduğu gibi Instagram adresinizden veya mail adresinizden ne verdiyseniz oradan size kodlarınızı ulaştıracağım. Şimdi bomba gibi bir bölüm var önümüzde. 55. bölüme geçiyoruz. Çok güzel şeyler yaşayacağız. Hadi geçelim bakalım. Evet dostlar, yeni itemimizi ekliyoruz. Yeni itemimizde merakla bakıyorsunuz ama gördünüz zaten. 550 M Akaras Iron Belt alıyoruz beyler. Hemen direkt ok Diyelim. Yeni itemimiz hayırlı uğurlu olsun. Bunu niye aldım? Biliyorsunuz bunda arkadaşlar 9 camadarımız var. Hem bunu 10'a tamamlamak. Old Skeleton Belt'i taktığımızda bu da 20 defans daha fazla ve Sword Axe defans veriyor. Ayrıca Arrow veriyor. Yani okçularla kapıştığım zaman falan Skeleton Belt'le aşırı şekilde zorlanıyorum. Çok vuruyorlar. O yüzden artık Iron Belt'i almamızın zamanı gelmişti. Karakterimize hayırlı olsun. Hemen kilitleyip şimdi JR'ye geçiyoruz. 45 saniyemiz var. Evet, itemimizi kilitledik. Arkadaşımıza da teşekkür ederim. Yeni itemimiz hayırlı olsun. Şöyle şunu takalım. Artık buna ihtiyacımız olmayacak. Hızlıdan şunu bir yere fırlatalım. Artık anti deflerimiz tamam beyler. Böyle uzun cana bir süre devam edebiliriz. Hiçbir bunlar artık upgrade'lemenin bir manası yok. Partimiz nasıl? 1-2 tane mage var. Klandan bir tane warrior'umuz gelmiş. 2 priest. Güzel. Fena değil. Erken gidersek kazanabilecek bir parti. Hemen swiftlerimizi verelim şu arkadaşlara diyeceğim ama. Tamam hadi zaten PK anlamda göstereceğim. Yeni itemimiz tekrar hayırlı olsun. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel oldu be. Kralız. Haydi devam edelim. Dostlar geldik. Bakalım karşı taraf gelmiş mi? Gelmemiş. Güzel. Sıra bizdeydi. Şu an sıra bende. Buglasınlar. Eğer deva kesilirse silver barımızı kıtlayacağız. Haydi bakalım. Expo Butcher gel buraya. Gel buraya. Hop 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 gel bakayım ben. Gel gitti. Çok damage yedim ama ölmedik. Güzel. Bir kere daha deneyecekler KS atmaya da. Sağlam bir mage sağdan soldan süzülmesin diye bakınıyorum. Bakayım buralarda mage var mı? Yok. Aha, sağa topladı. Yine kestim adamı. Onu da kestim. Sen de gel şuraya. Hadi onu da. Ah be. Lan 15 kill yaptık be. Seri seri. Güzel. Ya orada adamları keseyim. Deva gitmesin derken sıram kaydı ya. Şimdi adama gitti. Yapacak bir şey yok. Normalde benim sıramdı. Ama adamları kestirmeyeyim diye uğraşırken kutunun sırası kaydı. Arkadaşa da yazdım. Kaçırdım kutuyu. Bölüşsek olur mu dedim. Hepsini istemiyorum dedim. Bakalım cevap verecek mi? 2001 yılında bakalım hala iyi insanlar var mı? Dönüş yapacak mı? Göreceğiz. Yani orada kazanalım diye cengaverlik, korumacılık yapıyordum. Muhtemelen de cevap vermeyecek zaten. Vermez. Şimdi vermeyen bir daha hiç vermez. Geçmiş olsun. Neyse. İki tane Silver Gem'imizi aldık beyler. Arkadaş 10M için yani 5M için cevap vermeyecek muhtemelen. Vermez yani. Bizim eşekliğimiz. Yapacak bir şey yok. Haydi devam edelim.
Kadar girdi bunlar lan.
Kalkmayın, düştü sayılır zaten.
Bak.
Bize çıkmaz, onlara çıkar.
Sıkıntı yok ya. Sol tarafı gelip gelip geri gidiyor. Gelip gelip geri gidiyor. Böyle ölüyorlar.
Yo, girmek üzere kanka, karakter yükleniyor.
Ben gidiyorum bu ola.
Gelen varsa al, sıkıntı yok.
SV atsınlar. Var. Bak meşler var.
Bizim bahçede bak gör.
Aldım bir on ben.
Kafaları torlu.
Durma.
Büyük vurdular.
960 çevirdim.
Adalet bir
Ulan SV alacak adam yok.
Siz çıkın, Siz çıkın kardeş, beklemeyin orada.
CZ'de yer var mı? Bronz.
Lan bas lan rez, bize de bas lan. Vicdansız.
Üçüncü partide vardır ya.
Siz ölün lan.
İçlerinde kalmış.
Ölün lan. Ölün lan. Ölmezseniz şerefsizsiniz. Angel basın Angel. Angel varsa Angel basın. Angel atın.
Kim kime basmış lan?
Ne olmuş orada?
Beni kim kaldırdı lan?
10 çevirdim. Bak, orada adam var 30 basıp duruyor bak ben basmıyorum ha.
Ahmet ölme.
Evet dostlar, az önce ses kaydı açmayı unuttum ama şimdi Jewel of Dex arkadaşlar 23 GB anlaştık. Önce ben ona item verdim 2.5 GB. Sonra 20.5 daha verip geri itemlerimi verdi. Tam 23 GB'ye Jewel of Dex ona sattık. Hayırlı olsun diyoruz. Basacak muhtemelen. O yüzden ben de dedim ki haber ver bana. İnşallah es çıkarırsın dedim. Ben cesaret edemedim çünkü. Şimdi üzerimizde gayet güzel. Neden böyle oldu? He, biz en son Akarasiron Belt aldığımızda para kalmamıştı. O yüzden doğru. Şimdi 23 GB paramız var. Bakalım bir şeyler yapacağız. Yaptığım şeyleri de size söyleyeceğim zaten. Tamam, siteden çekerim. Sana da satsa <laughs> siteden alacağım. Dur. Ama haber ver. Şu an 23 GB 63 M'imiz var. Gördüğünüz gibi Trina'mız var. İşte bunlar var. Jewel'ımız, ne bileyim Otrek Subbox. Güzel paramız var. Bir upgrade yapacağız karakterimize şimdi. Onu birazdan açıklayacağım size. Haydi şimdilik devam edelim bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi itemimizi sattık biliyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir kafalık 9 çitin alıp atama arttırasım var. Hani buglu olarak öyle kullanılıyor şu an mid sette biliyorsunuz. Kafalı eğer takarsak 19 dex'e yükseleceğiz. HP'miz bir 250 kadar düşecek ama atak bayağı artacak. Ama artı 9 kafalık çitinin ne kadar ettiğini şu an bilmiyorum. Ben Raici buraya bir 14 GB koydum. Eğer 14 GB'si zaten veya yakını bir fiyatsa birileri PM atar konuşuruz. Ya da şöyle bir düşüncem var. Kokatrislerimiz artı 2 biliyorsunuz. Bunları artı 3'leyebiliriz. Sembolik rakam yazdım. 1 GB koydum ki hani millet aldığımı düşünsün diye, sattığımı düşünmesin diye parayla koydum böyle. Eğer artı 3 kok alırsak da defansımız 2, dex'imiz de yine 2 artacak. 13'ten 15'e çıkacak. Yine bir atağımızda artma olacak aslına bakarsanız. Hatta ve hatta dual yapabilirsek çok iyi olacak ama dual yapabilir miyim bilmiyorum. Şu an Kokatris için 11 GB tanesine teklif geldi. Yani eksi 22 GB eder. 22'ye ekle 20 daha 42 bankadakiyle 45 GB olur. Ama 45 GB'ye dual Kokatris alamayız. Yani eksiğimiz kalacak. O yüzden biraz daha uzar bu mevzu. Şöyle bir düşüncem daha var ama onu şu an bilmiyorum. Kokatris'e çevirdim kendim ama şu an artı 3 Foverim var gördüğünüz gibi. Bu Foverinlerin yerine artı 2 Lego'ya mı geçsem diye düşünüyorum. Lego'ya geçersek eğer şöyle bir şey olacak. Defans düşecek ama Dex'imiz 15'e artacak. Defans kaybedip atak almak mı yoksa hiç defans kaybetmeden atak ve HP arttırmak mı diye düşündüm. O yüzden şu an defansımızı düşürmeden atak arttırabiliyorsak Kokatris'i 3 yapayım diye düşündüm ama dual 3 yapamayacağım. O yüzden bilemiyorum. Şu an böyle bir düşüncelere daldım. Önceliğim şu. Hani bunun fiyatını tam öğrenince bunu alacağım veya almayacağım. Eğer zaten böyle 20 GB'den fazlaysa hiç 9 çitin kafala bulaşmam ama 20 ve aşağısıysa bu itemi alabilirim. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Kokatris 3 diye düşünüyorum ama bir anda Lego 2'ye de dönebiliriz. Bakacağız duruma göre. İlerleyen zamanlarda aldığımız aksiyonları göstereceğim zaten. Haydi bakalım. Evet, Deva'ya geldik. Şu an 27.56 dakika var. Karşı taraf gelmiş mi? Gelmemiş. Güzel. Hemen kesersek bu işi bitiririz. 56 girin. Gelir diyelim. Defansımızı basalım. Bukladı mı? Bukladı. Tamam. Haydi bakalım. İnşallah karşı taraf gelmeden keseriz. Bir tane green aldık zaten. Gelmezlerse iki silver'ımızı alıp çıkarız. Haydi bakalım. Beyler, bayanlar, şöyle söyleyeyim. Yani şu yeni güncelleme geldikten sonra kestiğimiz en ama en hızlı deva oldu. 25-44 oldu ve deva yerde. Hani 2 dakika falan sürdü. Bir Wolf'te kestik. Bir okçu bukladı. 2 mage 56 döndü. Diğerleri 3'ü 5. Şu arkadaşlar atak verince mükemmel derecede hızlı bir şekilde kestik. Allah bereket versin. <laughs> Tam 32 JR sonra kazandım yazmış. <laughs> Neyse şimdi şunları koyalım. Bankamız ağzına kadar para dolu gördüğünüz gibi. Bu paraları değerlendireceğiz beyler.
Yani şu an için düşündüğüm şey koklar ama yine de bakacağız. Neler olacak, neler bitecek. Mantıklı olan bir itemi alıp eklemek istiyorum. Dual 2 Lejo da olabilir bu. Bir kok 3 yapıp diğeri için biriktirmeye devam da edebiliriz. Hedefimizi kendimize koymuştuk. Sıfırdan zirveye oynayacağız. Kral olana kadar yolumuza devam edeceğiz ve çarımızı elit yapacağız dedik. O yolda ilerliyoruz. İtemlerimiz gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Haydi bakalım.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it day. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose aim. I'm full of stains, trying to find my pain. My system coming out of that ring. My ain't really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over. I'm Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you. Yeah.
I'm a slave.
Yeah, I'm a slave for you.
For you.
Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. I'm full of shame, trying to find my pain. I see sun coming out of that rain. Mind ain't really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over. I'm Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave for you. For you. For you. For you. Yeah, I'm a slave for you. Been harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. I'm full of shame, trying to find my pain. I see sun coming out of that rain. Mind ain't really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over. I'm
Evet arkadaşlar, pazarda uzun süredir artı 3 kok arıyorum. Direkt artı 3 kok. Bulamadım. Resmen satan adam yok ya. Kok 3 bulamıyorum. Satanlar TL satıyorlar falan. Bir haberci bir takipçimmiş arkadaşlar. Beni izliyormuş. Sohbet muhabbet oldu. Onda artı 2 kok varmış bir tane. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Ondan artı 2 kok alacağız. 10.5 GB'den. Şöyle 10.5 GB'yi koydum. Artı 2 kok adresi. Ya çok abi, biz bunu 925 930 bu paralar alıyorduk ya. Yapacak bir şeyimiz yok. <laughs> Verdik valla. Hayırlı uğurlu olsun. Bir haberci bir bu dostuma da buradan çok çok selam söylüyorum. Teşekkür ediyorum yardımcı olduğu için. Ona da teşekkürlerimizi ettik. Şimdi ne yapalım beyler, bayanlar? Artı 3'e basalım mı? Yoksa bir art ya merak ettiğim şey tek şey daha doğrusu şu. Ben Artı 3 kok bulabilecek miyim? Bir artı 3 kok fiyatı bulsam ya bunları satacağım, öyle alacağım ya da böyle artı 2 toplayıp basacağım. Çünkü ortada bir yerde kaldım. Eğer 30 GB civarıysa bunları satıp almak daha mantıklı. Ama şimdi 31, 32, 33 GB gibi fiyatlar çekerlerse artı 2 kok adresi için bu sefer de artı 2 toplayıp basmak daha mantıklı. Çünkü zaten bulunmuyor. O yüzden şimdilik tutuyorum. Pazarda biraz daha duracağım. Artı 3 kok fiyatı almaya çalışacağım. Hiç yoktan bir tane satan bulayım da fiyatını öğrenirsem kafam netleşecek. Bunu da bunlarla birlikte 3'e basarım. Bir tane 2 alırım. Ondan sonra yolum uzak. Para ekleye ekleye diğer koku üçlemek için devam ederiz. Şu anki amacımız önce bir kok 3 bulmak. Bir bakalım sağa sola. Sonra zaten gelişmeleri aktaracağım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Day isimli pazarcı arkadaşımız da <laughs> PP2 arıyor mu diye sordu. Şu an A32 var. Ben yine de fiyat sordum. 950 milyon sana. Video selam söylesem kayıtlıysan dedi. <laughs> Aldım kayıtta. Cansın. Aleyküm selam. 950 milyon dedi. Şimdi aynı Dex bonusunu alacağız. Defans bir tık artacak ama HP'miz düşecek mesela. Bakın bunu düştüğüm zaman 220 HP düşüyor sanırım. Hemen şöyle bir takayım. 4960, 4733, 4760 olsa tamam, daha fazla 227 HP dolduruyor bu bize. PP'de hiç HP gelmeyecek. Dex aynı kalacak. O yüzden hani PP'ye çok sıcak bakmıyorum ama şu an bu iyi ya. Evet dostlar. Çılgınlıkları severim biliyorsunuz. Bakın ne yaptım burada. Judy artı 2'nin kilidini açtım. Çünkü bir çılgınlık yapıyoruz şu an. Bir haberci bir takipçimden şöyle bir alver yapacağız. Ne yapacağız göreceksiniz zaten. Artı 2 Judy'yi veriyorum. O bana artı 3 veriyor. Üzerine 690M para veriyor. Yani 1035, 1040, yani 10 GB 40M gibi bir tutara gelecek bu bana. Fiyatı hakkı da o zaten arkadaşlar piyasada. Çok teşekkür ediyorum ona. Şöyle okeyliyoruz. Artık elit olma yolunda adım adım ilerlerken 1 artı 3 takımımızı da halletmiş oluyoruz. Genelde ben arkadaşlar PK'da siz dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama Iron Belt'e çok takmam. Iron Belt'i hangi durumlarda takıyorum? VS attığım zaman veya okçuyla baş başa kaldığım zaman okçularla takıyorum. Genelde Draki'yi takıp Judy 2 ile takılıyordum. Belt'i sürekli kullandığım için, nakit çıkartak yaptığım için Judy 3 mantıklı geldi. <laughs> Beline kuvvet atak saça verdim. <laughs> Teşekkürler kankam. Çok sağ ol. Ve elit olma yolunda ringlerimizden sonra beltimizi de artı 3 yapıyoruz. Şimdi kalan parayla bir tane daha Kokatris 2 çekebilecek miyiz? Çünkü bunları bastıktan sonra 3 olacak. Bir küpe boş kalacak. Kalan paramıza bakalım ne var? Lan ne oluyor? Şimdi 323, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi 623 M paramız var. Bizim 4 GB kadar daha falan para çıkarmamız lazım. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu satacağız. Kutularımızı satacağız. Bunlar kalsın. Bunları yine kırdırırız. Şu dekolar mekolar para ediyor mu bilmiyorum. Onları da satarız. Şöyle yapalım. Bunları alalım. Sonracığıma şunu alalım. Başka satılacak bir şeyimiz var mı? Bu çarda bir şey yok yani. Genelde pazar çarımda itemler. Bu çarda pek bir şey yok. Şurada var mı? Burada da satılacak bir şey göremedim. Ha. Neyse ya, biraz destek çıkacağız buna. Bir artı 2 kok almak için pazar çarından destek alırız buna. Şu an şu itemi bir kilitleyeyim takayım beyler hemen. Evet, itemimizi kilitledik gördüğünüz gibi. Şöyle hemen takalım. Bir de şöyle bir wolf basalım bakalım. Şu an hiçbir şey yok arkadaşlar üzerimde. Sıfır pus. Saf atağımız 2545 oldu gördüğünüz gibi. Tabi buna işte atak SC, berserker kafası, patoslar, işte şurada bulunan atak minervaları falan taktığımız zaman muhtemelen güzel bir AP'ye ulaşacağızdır. Güzel oldu. 10 numara oldu. 3 takımı artı 3'ledim. Elit olma yolunda adım adım ilerliyoruz. Sırada şunları artı 3'lemek için bir tane de artı 2 kokatresi almak için çabalayayım şimdi. Ondan sonra öbür koku 3 yapmak için saldıracağız. Sonra ne kalacak? Amulet of Curse'ü artı 3 basmaya çalışacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani bundan sonraki çabalarımız onun için olacak. Ben mutluyum. Yeni beltimiz, karakterimiz hayırlı olsun. Haydi yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi üzerimizdeki 17 tane Old Drake Supply Box'ımızı satıyoruz. Kime satıyoruz? Safiye Nick'li arkadaşımız. Safiye Nick'li arkadaşımızı biliyorsunuz. Önceki bölümlerimizde de bize çok karlı bir şekilde itemler bulmuştu, getirmişti. Hala kendisi pazarda, kendisi güvenilir biri. Yine alışveriş yapmak istiyorsanız Safiye'ye danışıp itemlerinizi alabilirsiniz. Şimdi biz ona vereceğiz. Trade'imizi atalım hemen. Attık şöyle. Pazarda şu an arkadaşlar buy pazarlarda 11 milyon 400k gibi bir tutara alıyorlar. Bunları buy olarak. Benden sanırım 11.5 11.600 gibi bir şey verecek. İşte gördüğünüz gibi 196 M veriyor. Buy'ın bir tık üstüne veriyorum. Çünkü zaten buy ve sell arasında 500k tutar var arkadaşlar. O yüzden hiç beklemeyeceğiz. Şöyle attık, paramızı aldık 196 M'imizi. Teşekkürler kankam diyeyim. Tamam, şimdi ne kadar paramız oldu hemen bakalım. Aklımda bir fikir daha var. Şimdi 195 1 2 3 1 2 3 yapalım. 817 818'den para var. Şu an arkadaşlar Trinalar 1 GB'den pazarda. Bakalım Trina'ya kaça alır? Trina kaça alırsın? <laughs> 96 M buyu var. Teklifini yap. Hazır onu da vereyim. Dedik. 1 GB koymuşlar. 96 M'de baycılar alıyor. <laughs> Yani arada 4 M var arkadaşlar. Hani zaten 1 GB koysam 3 milyonu gidecek. 97 M'e gelecek. Yani 1 M için mi Trina ticaret yapıyorlar? Hiçbir şey anlamadım bu konudan ama ben Trina almıyorum da senin için 96'yı <laughs> alayım.
<laughs> Sıkıntı yok. Yani biz koysak muhtemelen yine 100'e koysam 97 gelecek zaten. O yüzden yine onu da Safiye verelim, o satar. Ya da istesen ben koyayım 101'e falan, satılınca parasını verim, ne geldiyse senin yerinde satmış olurum. Boş ver. Sen bu fiyatını ver. Sat kankam diyelim. Onun da parasını alalım. Şöyle elimizde ne var onu bir görelim. Ona göre bir şeyler yapacağım çünkü. Evet, trade'imizi attık. Peace 98 milyon verdi. Vay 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 vay. İşte adamlık. İşte adamlık budur. 98 M verdi. <laughs> Teşekkürler. Adamsın. 101'e koyarım satarım demiş. Karsız bir şekilde aldı Safiye. Arkadaşlar adam gibi adamdır. Ondan da şöyle hemen paramızı koyalım. 99. Şu an 916 M paramız var. Evet. Şimdi şu dekoları satarsak. Evet arkadaşlar, şimdi Satırcı ile konuştuk. Satırcı'yı tanıyorsunuzdur. O da kendisi yayıncı. Hem YouTube hem de Twitch mecrasında yayınlar yapıyor. Şimdi onunla konuştuk. Onda EM2 var. Şu an beyler artı 2 kok 11.5'a koyuyorlar. Hadi 11, hadi en düşük 10.5'a bulunuyor. Öyle bir durum var onun. Şimdi üzerimizdeki parayı görüyorsunuz. Burada bir tane artı kokumuz var. Bunu basacağız. Artı 3 olacak zaten. Üzerimizde 916 M para var. Şu dekoları da satarsam biraz da para buradan gelecek. Ama 10.5'a veya 11'e doğru gidemiyorum. Bir de aklıma bir fikir girdi. Yani acaba EM2 mi alsam dedim. EM2'yi şu an 920 M'e bana veriyor Mustafa. Bunları da satıp EM2 mi alsam çara? Yoksa biraz daha bekleyip işte gemleri falan ıvırları zıvırları satıp sonra 10.5'a Kok 2 mi alsam tekrar bilemedim. EM2'de biliyorsunuz 10 health, 28 defans ve 10 dex var. Yani 3 dex düşecek. Aslına bakarsanız 2 dex yükseltip 1 dex kısacağız. Ama defans ve HP'miz yükselecek. Ama bir taraftan resist de kaybetmiş olacağız. O yüzden böyle bir <laughs> düşüncelerdeyim. Ne yapsam ne etsem bilemedim. Muhtemelen yani EM2'den vazgeçeceğim gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Foverin takıyoruz. Foverin'de zaten fazlasıyla <laughs> defansımız var. Bizim atağa ihtiyacımız var. Ben öyle düşünüyorum. Hani bunlar Lego 2 olsaydı, Foverin 3 değil de Lego 2 olsa defansımız biraz daha düşük olacaktı. O yüzden EM2 mantıklı olabilirdi. Lego'dan dolayı buradan Dex kaybımız var ama defans fazlamız var. O yüzden muhtemelen ben biraz daha bekleyip Kokatris 2 alacağım yine. Öyle düşünüyorum şu an için. Zaten paramızda çok böyle aman aman bir fark kalmadı. Şu dekoları satıp şunları satsak bugün de CR'ye gireceğiz falan filan. Toparlarız diye düşünüyorum. Old takılar falan var. Onları koysam. Ya aslında pazar çardan alabilirim. Kendimi niye zorluyorum onu da anlamadım ama pazar çarda da şu an hani sermayesini ellemek istemiyorum. Çünkü sürekli alıp sattığı itemler var. Bir ayar çekeceğiz beyler buraya. Ya siz de yorumlarda belirtin. Eğer bu videonun içerisinde kararı verip almadıysam yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce böyle itemlere sahip bir asasa artı 3 kokun yanına EM2 mi daha iyi olur, Kokartis 2 mi daha iyi olur? Unutmayın ki ben Forward'ın 3 takıyorum. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Haydi bakalım.